Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine şöyle delikli bir örgü modeli çalışacağız. Ee, yaz mevsimi geldi. Artık böyle delikli örgüler, ajurlu örgülerle birlikte olmaya çalışacağım sizlerle. Ee, bu modeli her türlü örgülerinizde rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Şal, bebek hırkaları, yelekleri, bayanlar için yelek, hırka, her türlü yazlık örgülerinizde çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir örgü modeli arkadaşlar. Bu ajurlu modellerde e, bu deliklerin daha iri olmasını istiyorsanız şişinizin numarasını büyütmeniz yeterli arkadaşlar. Şiş numarası büyüdükçe deliklerin görüntüsü de büyüyecektir. Ben şimdi bunu bebe yünüyle çalıştım ve üç buçuk numara şiş kullanarak çalıştım. Aynı zamanda bunda da lastik örgü istemiyor arkadaşlar. İsterseniz yapmayabilirsiniz çünkü toplamıyor. Şimdi modelimizin yapımına geçelim arkadaşlar. Modelimizi yapmak için ben bir yirmi iki tane ilmek atıyorum. yirmi iki tane ilmeğimi attım ve bir sıra ters örgü olarak geldim. Şimdi ön yüzde modelimizi kuruyoruz. Modelimizi ilk etapta şöyle bir tane ilmeği örüyorum. Şu iki tane ilmeğin hemen şu aradan şişimi geçiriyorum ve bir tane ilmeği çıkartıyorum. Şu şekilde. Tekrar şişimin altından doluyorum. Bu iki tane ilmeği örüyorum. Bir, iki. Tekrar şu geride doladığım ve çıkardığım ilmekleri şu şekilde alıyorum ve iki tane ilmeğimin üzerinden şöyle atlatıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Tekrar yine şu iki ilmeğimin şöyle yanından bir ilmek daha çıkarıyorum. Ve şöyle altından doluyorum. Bu iki ilmeği örüyorum. Bu geride kalan iki ilmeği şişimi takıyorum ve şu şekilde iki ilmeğimi içinden çıkartıyorum. Yine şöyle iki ilmeğimin arasından bir tane ilmeği çıkarttım. Şöyle alttan doladım. İki tane ilmeği ördüm.
Bu iki tane ilmeği tekrar şişime alıyorum. Diğer iki ilmeği içinden geçiriyorum. Bu şekilde bağlıyoruz arkadaşlar ilmeklerimizi. Şöyle alıyorum. Tekrar alttan şöyle şişime doluyorum. İki tane ilmeğimi örüyorum. Ve daha sonra şu iki tane ilmeğimi şişimi takıyorum ve içinden geçiriyorum. Tekrar yine aynı işlemi uyguluyorum. Alttan doluyorum. İkisini örüyorum. Şöyle iki tane ilmeğimi içinden geçiriyorum. Bütün ilmeklerime aynı işlemi uygulayacağım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar ilmeklerimin tamamını bağladım. Şimdi arka sırada bütün ilmekleri ters örgü olarak örüyorum. Şu şekilde ters örgü olarak örüyorum.
Şimdi tekrar ön yüze geldik. Şöyle arkadaşlar bakın, şu iki ara, bu iki aradan ilmeğimi çıkaracağım. Onun için hemen burada şu kenar ilmeğimi ördükten sonra bir tane daha ilmeğimi örüyorum. Şu ikisini bağlayacağım artık. Şu ikisini. Daha önceki bağladığım ve diğer bağladığım ilmeğin arasına denk gelecek. Hemen yine buradan şişimi şöyle alıyorum. Yine doluyorum. İki taneyi örüyorum. Bu geride kalan iki ilmeği üzerinden atlatıyorum. Bu defa böyle ikişer yine aynı şekilde bu araya denk gelecek. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Doluyorum. İkisini örüyorum. Şu geride kalan ilmeği üzerinden alıyorum. Yine şu ikisi şöyle dolu çıkarttım, doladım. İki taneyi ördüm. Ve şu iki ilmeği ikisinin üzerinden atlattım. Tekrar aradan doladım. İkisini ördüm. Yine şu şekilde atlattım. Yine şu şekilde doladım. İkisini ördüm ve şöyle üzerinden atlattım.
Bu şekilde arkadaşlar bakın modelimiz oluştu. Şimdi arka sırayı yine ters olarak örüyorum. Tekrar ön sıraya geldim arkadaşlar. Bakın yine aynı işlemi uygulayacağım. Şimdi şurada şöyle baktığınızda şuradaki iki ilmek, yani şu alt sırada şöyle daha önce şurada bir ilmek örüp bağlamıştım. Yani şunun dengi olacak arkadaşlar. Bakın bu doladığımdan bir tane alarak alıyorum ve diğerini şöyle bir tane düzü örüyorum. Yine şu iki ilmeği birbiriyle bağlıyorum. Şöyle doluyorum. İki taneyi örüyorum. Tekrar geride kalan iki ilmeği üzerinden atlatıyorum. Aynı işlemi burada da yapıyorum. Şu iki ilmek. Hep böyle tekrar edecek arkadaşlar. Aynı işlemi tekrar ederek ilerleyeceğiz bu şekilde. Modelimiz bu kadar arkadaşlar. Yapımı bu kadar basit. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.